Evet arkadaşlar, bugün milyoner olmak kim milyoner olmak ister videosu çekiyoruz. Alışılmış davranışlar dışında hoş karşılanmayan yeni bir huy hangisiyle ifade edilir? Zına, zıvanadan çıkmak, çıkarmak, mana çıkarmak, cebinden çıkarmak, icat çıkarmak. Ee, zıvanadan çıkarmak diyorum. Ya kaybettim. Yeni oyun diyorum. Es Eskiden beri demek için hangi söz kullanılır? Enine boyuna, oldum olası, dere tepe yerden göğe. En, enine boyuna, ee, eskiden beri, oldum olası, oldum olası diyorum. Yes! beş yüz T L kazandım. Bir ailede genellikle her şeyin en son söylendiği, her şeyden en son haberi olan biri birey kimdir? Bacanak, görümce, baba, elti. Bacanak diyorum. Baba.
Toplayanlar oyun alışverişi için babasının kartı.
Reklam olmaz. Reklamın sesini size şey yapamam. beş yüz T L kazandım. Halk arasında, halk arasında kulak çınlaması hangisine yorulur? Para geleceğine, misafir geleceğine, yağmur yağacağına, anıldığına. Ben D, D diyorum, anıldığında. Bin, ay, bin mi? Bin T L'lik soru. Cebinden çıkarmak sözcüğüyle anlatılmak istenen hangisidir? Umursamamak, üstün olmak, meraklandırmak. Bence D. Meraklandırmak. Ya! Bonusunu paylaş diyor, paylaşayım hadi. WhatsApp. Hadi.
Hadi bakalım. Yeni oyun. Aa. Soruyu değiştir. Kibarlık misal. Türk halkının özelliklerinden bahsederken başkalarına aileden biri davranmaktan söz edilir. Milletçe hangisine sahip olduğunu söylerler. Misafirperverlik olmaz bence. Kibarlık. Misafirperverlik diyorum ben. Yes! bin T L'lik soruyu geçtim. Eski kuşak bir televizyonda izleyen izlediği filmi ecnebi kelimesiyle ifade ediyorsa nasıl bir film izliyor demektir. Türk filmi, yabancı film, sessiz film, çizgi film. Bence sessiz filmle çizgi filmin bir şeyi yok. Ecnemi yani B diyorum. Yabancı film diyorum. Doğru bildim. Mi, minibüslerde şoför çök dediğinde yakınlarda kimin olduğunu anlaşılır. Müfettiş, asker, cali, polis. Müfettiş olmaz, asker de olmaz, polis de olmaz. Cali diyorum. Aa, polis diyormuş. Hmm. Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da tabii ki de Kim Milyoner Olmak İster oynadık. Diğer serisinin gelmesini istiyorsanız bol bol like'a basın. Her bir like daha yeni bölüm. Bye bye.